Eşiniz suç işlediğinde veya haysiyetsiz hayat sürdüğünde boşanmada kusurlu olur mu? Türk Medeni Kanunu'nun 163. Maddesine göre eşlerden birinin küçük düşürücü bir suç işlemesi veya haysiyetsiz bir hayat sürmesi durumunda diğer eş boşanma davası açma hakkına sahiptir. Küçük düşürücü suçlar genelde toplum tarafından ahlaki açıdan kabul edilmeyen ve kişinin toplum içindeki itibarını zedeleyen suçlardır. Anayasanın 76. Maddesi zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik gibi suçları yüz kızartıcı suç olarak sıralar. Haysiyetsiz yaşam sürme ise kişinin toplumun genel ahlak ve etik kurallarına aykırı bir yaşam tarzı benimsemesi ve bu yaşamı sürekli hale getirmesidir. Haysiyetsiz yaşam sürmeye örnek olarak sürekli kumar veya içki bağımlılığı, suça eğilim, ahlaka aykırı cinsel davranışlar ve uyuşturucu kullanımı örnek verilebilir. Detaylı bilgi için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.